Şöyle bir nüans daha var, onu da iletmek istiyorum. Çocuğun özellikle sosyal medya sayfalarından, hesaplarından özellikle kadın cinayetlerine karşı tepkili paylaşımları da dikkat çekti. Geride bıraktığımız günlerde gündeme gelen kadın cinayetleriyle alakalı paylaşımlar yapmıştı. Onları yad etmişti. Ancak bu tür paylaşımlar yapan bir çocuğun neden annesi, babası, anneannesi ve küçük kardeşini öldürdüğü de yine akıllarda soru işareti olarak canlanıyor. Tabii şu anda burada bir sakinlik hakim. Çünkü gece dün akşam saatlerinde gerçekleşti olay. Ekipler buraya geldi. Özellikle olay yeri inceleme ekipleri çalışma başlattı. Sokak çift yönlü olarak trafiğe kapatılmıştı. Ekipler burada da güvenlik önlemleri almışlardı. Ardından evdeki incelemeler başlatılmıştı. O incelemeler sonrasında ailenin naaşları Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı. Oradaki incelemelerin ardından defin işlemleri başlayacak ama konuyla alakalı yeni detaylar geldikçe, özellikle emniyet birimlerinden ifadesine yönelik detaylar geldikçe biz de aktarmaya devam edeceğiz.